İçişleri Bakanlığı, fırınlar, sağlık kuruluşları, PTT'ler açık olacak açıklamasını yapıyor. Hemen o detayları da paylaşmış olalım. Koronavirüs salgınının görüldüğü andan itibaren Sağlık Bakanlığı ve Bilim Kurulu'nun önerileri Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatları doğrultusunda salgının, bulaşın toplum sağlığı ve kamu düzeni açısından oluşturduğu riski yönetme, sosyal izolasyonu temin, sosyal mesafeyi koruma ve yayılım hızını kontrol altında tutma adına birçok tedbir kararı alınarak hayata geçirilmiştir diyor. Bu kapsamda ilgili genelgeyle alınan son tedbirlerden olan büyükşehir statüsündeki 30 ilimiz ve Zonguldak ili için şehir giriş çıkışlarının 15 gün süreyle geçici olarak yasaklanması kararlaştırılmıştı. Alınan tedbirlere bugün itibariyle sokağa çıkma yasağı da eklenmiş oldu. 10.04.2020 tarihinde saat 24'ten itibaren, yani yaklaşık 1 saat 10 dakika sonra başlayacak bir sokağa çıkma yasağı söz konusu olacak. Açık olacak iş yeri ve işletme ve kurumlar da sıralanmış ilgili açıklama kapsamında. Ekmek üretiminin yapıldığı fırın ve veya unlu mamul ruhsatlı iş yerleri, tüm sağlık ürünleri ve tıbbi malzemelerin tıbbi maske dahil üretiminin yapıldığı iş yerleri, kamu ve özel sağlık kurum ve kuruluşları, eczaneler, zorunlu kamu hizmetlerinin sürdürülmesi için gerekli kamu kurum ve kuruluşları, huzurevi, yaşlı bakım evi, rehabilitasyon merkezleri, acil çağrı merkezleri gibi her bir 50 bin nüfusa bir adet olmak üzere göre valilikler, kaymakamlıklar tarafından belirlenecek akaryakıt istasyonu ve veteriner klinikleri, doğalgaz, elektrik, petrol sektöründe stratejik olarak faaliyet yürüten büyük tesis ve işletmeler, TÜPRAŞ, termik ve doğalgaz çevrim santralleri gibi, PTT, kargolar gibi dağıtım şirketleri, hayvan barınak çiftlik ve bakım merkezleri, istisna kapsamında olan vatandaşlarsa bu genelgenin 2 numaralı başlığında yer alan açık olacak iş yeri, işletme ve kurumlarda yönetici, görevli veya çalışanlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi çalışanları ki hafta sonu biliyorsunuz ceza infaz düzenlemesiyle alakalı sürecin akabinde AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi mecliste çalışmalara devam edeceklerini açıklamışlardı. Kamu düzeni ve güvenliğinin sağlanmasında görevli olanlar, yani kolluk kuvveti, acil çağrı merkezleri çalışanları, birinci derece yakınlarının cenaze defin işlemlerini gerçekleştirecek ve katılacak olanlar, elektrik, su, doğalgaz, telekomünikasyon ve benzeri kesintiye uğramaması gereken tedarik sistemlerinin sürdürülmesi ve arızalarının giderilmesinde görevli olanlar, ürün ve veya malzemelerin naklinde, lojistiğinde yurt içi ve yurt dışı taşımacılık kapsamında görevli olanlar, gazete, radyo ve televizyon kuruluşlarında görevli olanlar, yaşlı bakım evi, huzurevi, rehabilitasyon merkezleri, çocuk evleri ve benzeri sosyal koruma ve bakım merkezi çalışanları, PTT, Kargo ve su dağıtım şirketi çalışanları, demir çelik ve cam sektörü ve benzeri sektörlerde faaliyet yürüten işyerlerinin fırın, soğuk hava depoları gibi çalışması zorunlu bulunan, bozulma riski bulunan tarım ve hayvancılık ürünlerinin hasadında çalışacaklar, fırınlarda üretilen ekmeğin dağıtımında görevli olan araçlar ve çalışanlar, Kızılay koordinesinde kan ve plazma bağışı için randevusu olanlar, belirtilen istisnalar dışındaki tüm vatandaşların evlerinde kalması esastır diyor İçişleri Bakanlığı değerli izleyiciler.